Değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Süreci takip etmek, aynı zamanda bana destek olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın değerli dostlarım. Evet, sonunda beklediğimiz duyuru geldi. 2023 yılı Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi'nin burada yani subaylığın fakültenin sonuçları, aynı zamanda JAMYO'nun yani Jandarma Astsubay Meslek Yüksekokulu'nun başvuru sonuçları açıklandı değerli dostlar. Buradan sistem üzerinden gelip sonuçlarınızı kontrol edebilirsiniz. Umarım hayırlı, güzel bir sonuç almış olursunuz değerli dostlar. Evet, burada şu önemli hatırlatmaları da yapmak istiyorum sizlere. Sadece başvurusu kabul edilen adaylarımız burada süreçte ücret yatırma dediğimiz işlemleri yapılacaklar. Bakın bu önemli. Birincisi sadece kazanan adaylar, yani başvurusu kabul edilen adaylar ücret yatıracak. Yani başvurusu kabul edilmeyen adaylar ücret yatırma işlemi yapmayacaklar değerli dostlar. Bunun altını önemli çiziyorum. Bu konuyla ilgili önceki dönemlerde de bana çok soru geldi. Bunu burada bir kez daha sizlere hatırlatmak istiyorum. Yine süreçle ilgili tabii ki bilgilendirmelerimiz devam edecek. Bunu buradan bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bu cuma ile ilgili de büyük ihtimalle canlı yayın yapacağım. Orada da süreci konuşuruz değerli dostlar. Şunu hatırlatmak istiyorum. Jandarma Subaylık SUEM üniversite mezunlarından alımda. Aynı zamanda Astsubaylık ASEM'de değerli dostlar. Sona gelindi. Yani büyük ihtimalle yakında ilan gelir. Çünkü önceki alımdaki değerli dostlar yemin töreni yapılacak, aldığım bilgilere göre bir 12-13 gün sonra yemin töreni yapılacak. Bundan sonra yani kayıt kabulüyle ilgili yakında ilan yayımlanır. Belgeleri de zaten ben sizlerle paylaşacağım. Buradan SUEM ve ASEM adaylarına da duyurmak istiyorum değerli dostlar. Buradan her şey gönlünüzce olsun diyorum. Yine kafanıza takılan soruları da videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplandırırım. Tekrardan her şey gönlünüzce olsun diyorum. Geceniz güzel olsun. Hoşça kalın.